Fast food. Yedikçe daha çok yeme isteği uyandıran bu eşsiz tatlardan neden vazgeçilemiyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Tanıştıralım. Monosodyum glutamat. Namı diğer Çin tozu. MGS'nin en önemli özelliği yiyeceğin içindeki tadı lezzetli hale getirip insanda daha çok yeme isteği uyandırmasıdır. Bu formül neredeyse tükettiğimiz birçok gıdada mevcut. Cips, kraker, hazır çorbalar, et suyu tabletleri, salam, sosis, hazır köfte harçları. Bu liste gittikçe uzuyor. Fast food beyin sağlığını bozar. Depresyon, Alzheimer, Parkinson ve şizofreniye neden olur. İleride telafisi mümkün olmayan birçok hastalığa davetiye çıkarır. Fazla fast food tüketiminde bulunan çocuklar astım ve hırıltılı solunuma yakalanma sıklığı yaşarlar. Kanserler artar. Tekrar düşünün. Afiyet olsun.
May you grow up to be righteous. May you grow up to be true. May you always know the truth and see the light surrounding you.